Herkese merhaba. Ülkemizde motosiklet fiyatları bir hayli arttı. Peki dünyada fiyatlar nasıl? Diğer ülkelerde de fiyatlar arttı mı? İlk olarak Almanya ve Türkiye'deki bazı motosiklet modellerinin fiyatlarına bakacağız. Biraz üzüleceğimiz ve biraz da sinirleneceğimiz bir video olacağını baştan söyleyeyim. Merak ediyorsanız hadi başlayalım. İlk bakacağımız motosiklet Honda V T X bin üç yüz modeli. Kısaca özelliklerine bakacak olursak bin üç yüz on iki C C, çift silindir, yetmiş dört beygir, üç yüz beş kilogram ağırlığında bir araç. yüz kilometrede beş litre benzin tüketiyor. Agresif kullanımda bu yedi litreye kadar çıkabiliyor. Honda V T X bin üç yüz aracı çoğumuzun bildiği bir araçtır. Onun yanına böyle bir chopper tarzı bir motosiklet koyarsanız kesinlikle V T X bin üç yüz biraz daha böyle büyük gözükecektir. Mesela örnek verecek olursak M C T iki yüz elli yan yana koyun. M C T iki yüz elli ve Honda V T X bin üç yüz yan yana koyarsanız aradaki farkı açıkça belli edecektir. üç yüz kilonun üzerinde bir ağırlığıyla görenlerin böyle dikkatini kesinlikle çekebilen bir araç. Bu aracın Türkiye'deki fiyatı yaklaşık olarak seksen beş bin lira. Siz bu videoyu izlerken belki fiyatı doksan beş yüz bine kadar çıkabilir. Bir bakmanızı tavsiye ederim. Öte yandan bu aracın Almanya'daki fiyatı ise yaklaşık olarak ortalama altı bin beş yüz avro. Bir diğer motosiklet modeline geçecek olursak Honda C B F bin. dokuz yüz doksan sekiz C C, dört silindirli, yüz yedi beygir, iki yüz yirmi iki kilogramlık bir makine. yüz kilometrede altı litre yakıt tüketiyor. Evet güçlü, evet seri, evet hızı da bayağı iyi, evet insanların dikkatini çeken bir motor. Honda C B F bin, C B R bine göre biraz daha böyle yumuşak, e, gaz tepkilerine sahip ama tabii ki de gaza bastığınız zaman çok hızlı süratlere ulaşabildiğiniz bir motosiklet. Türkiye'deki fiyatı yaklaşık olarak elli beş bin Türk lirası. Almanya'daki fiyatına bakacak olursak ortalama olarak dört bin avro. Bir diğer motosiklet modeline geçecek olursak karşınızda Yamaha Y Z F R altı modeli var. beş yüz doksan dokuz C C, dört silindirli, on altı subaplı, yüz yirmi iki beygir, saatte maksimum üç yüz kilometre hıza ulaşabilen yüz doksan kilogramlık bir araç. yüz kilometrede on litre yakıt tüketiyor. Bu aracın aynı modellerini kıyaslayacak olursak Türkiye'deki satış fiyatı yaklaşık olarak ortalama yüz bin T L. Almanya'da ise bu fiyat yedi bin avroya kadar düşüyor. Bir diğer araca gelecek olursak karşınızda G S X altı yüz F modeli. altı yüz C C silindir hacmi, dört silindirli, seksen beygir, iki yüz kilogram ve yüz kilometrede altı litre yakıt tüketen bir araç. Daha çok doksan altı ve iki bin yılları arasında, daha çok böyle iki bin beşten öncesinde dönemlerde çok tutulan bu araç şu an ülkemizde, e, daha çok eski modelleri var. Çok fazla bir seçenek şansımız yok. Türkiye'deki satış fiyatı şu an ortalama olarak otuz bin T L.
Almanya'da ise bu rakam bin avroya kadar düşüyor ve bin avronun altında da bu araca sahip olmanız mümkün. Bir diğer motosiklet modeline geçecek olursak Harley Davidson Iron bin iki yüz modeli var. Çift silindirli elli sekiz beygir iki yüz kırk beş kilogram ağırlığında yüz kilometrede altı litre yakıt tüketen bir araç. Harley Davidson'ın modelleri zaten bizim ülkemizde oldukça tutuluyor. Gerek botları, ceketleri, her türlü şeyleri çok ilgi görüyor. Harley Davidson'ı biz zaten çok seviyoruz. Harley Davidson'ın bu modelinin ülkemizdeki satış fiyatı ortalama yüz elli bin lira. Almanya'da ise bu fiyat on bin avro. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.